Herkese merhaba. Aklımda Deli Sorular serisinin ikincisiyle karşınızdayım. Bu bölümde kardiyak hipertrofi mi yoksa hipertrofik kardiyomiyopati mi konuşacağız. Ben Doktor Başarılı Sayılkan, veteriner İç Hastalıkları uzmanıyım. Şimdi hipertrofik kardiyomiyopati oldukça yaygın tanı alan hastalıklardan bir tanesi. Ama oldukça fazla kriterin elimine edilmesi gereken hastalıklardan da bir tanesi. Hipertrofik kardiyomiyopati kedilerde genetik tabanlı, primer miyokardiyal bir hastalık. Ve özellikle sol ventrikül konsantrik hipertrofisine neden oluyor. Ama hipertrofiye neden olan diğer nedenler olmayacak. Nedir bu nedenler? Sol ventrikül basıncını yükselten durumlar. Subaortik stenoz ya da hipertansiyon gibi. Endokrin problemler, geçici miyokardiyal kalınlık, miyokardite neden olan enfeksiyöz nedenler, miyokardiyal infiltrasyon, anemi, glikokortikoidler gibi nedenler. Bunlar genişletilebilir. Başlıca şeyleri verdim. Bu hastalıkla alakalı farklı mutasyonlar bildirilmiş. Ama başlıca mutasyonlarda myosin binding protein C geninde ve alsom protein geninde var olan problemler. Ragdoll, Maine Coon, Sphynx gibi kedilerde oldukça yaygın görüyoruz. Özellikle belli bir yaştan sonra bu hani çok yaşa bağlı bir hastalık değil ama yaşlandıkça evet görme ihtimalimiz artıyor. Hipertrofik kardiyomiyopati de murmurun önemi nedir? Murmur hipertrofik kardiyomiyopatili hastalarda da görülebilir, duyulabilir. Sağlıklı hastalarda da duyulabilir. Hipertrofiye neden olan diğer bozukluklarda da duyulabilir. Dolayısıyla murmur duyduğumuzda HCM var demek yanlış olur. Spesifik değildir. Peki neden oluyor bu murmur? İki tane vakamızı burada, farklı vakamızı gösterdim. Sol ventrikül hipertrofisi olduğu zaman bu kalınlaşma sadece sol ventrikülde olmuyor. Musculus papillarisler, korda tendinea, kapaklar. Dolayısıyla içeriden kapakları çeken korda tendinealar bir çekim gücü uygularken bir taraftan değişen basınç nedeniyle kapakların hareketi farklılaşıyor ve mitral regürjitasyon ya da sol ventrikül çıkış yolunda bir takım üfürümler meydana geliyor. İşte bu üfürümleri biz HCM'de duyduğumuz o murmurlar bu nedenle olur. Diğer nedenler de dediğim gibi hipertrofiye neden olup da çıkış yollarını zorlayan, bir şekilde kapakların kapanılmasını engelleyen tam olarak durumlar nedeniyledir. Şimdi subaortik stenoz ve hipertansiyon oldukça yaygın olan durumlar. Şöyle bir yanılgı oluyor genelde. Hipertrofik kardiyomiyopatili hastalarda buna bağlı aortik stenoz görülür deniyor. Bu doğru, evet görülür ama şunu unutmamak lazım. Subaortik stenoza bağlı da, yani oradaki fibromusküler üremeye bağlı olarak da hipertrofi görülebiliyor. Dolayısıyla her gördüğümüz stenozu hipertrofik kardiyomiyopati nedeniyle demek doğru değil.
İkinci olarak hipertansiyon. Hipertansiyon primer kalp problemlerine bağlı oluşmasa da oldukça yaygın, yaşlı kedilerde özellikle ve komorbid şeklinde seyrediyor. 140 mm civadan fazla olan tansiyonlarda, klinik bulgularla seyreden tansiyonlarda özellikle kardiyak hipertrofi gözlemleniyor. O yüzden tansiyon ölçümü değerli. Buna bakmak gerekiyor. Hipertiroidizm bir diğer neden. Çok güzel bir çalışma var. Hipertiroidli kedilerde ve hipertrofik kardiyomiyopatili kedilerde makroskopik ve mikroskopik bulguların karşılaştırmasını yapmışlar 2023 makalesinde. Hipertiroidizmde kardiyak dejenerasyon, kardiyomiyosit hipertrofisi ve özellikle burada daha belirgin intramural arteriyel değişimler oluyor. Yani damar iç duvarlarında değişimler gerçekleşiyor. Hipertrofik kardiyomiyopatide de oluyor bunların tamamı. Ama baktığımız zaman bakın burada 3 gruba bölmüşler. Sağlıklı bir grup var. B'de hipertiroidli bir grup var. C'de de hipertrofik kardiyomiyopatili bir grup. Tam bir kalp. Şimdi bunların farklılıklarını, morfolojik farklılıklarını görüyoruz. Hipertiroidizmde serbest duvar daha hipertrofikken hipertrofik kardiyomiyopatide septal hipertrofi daha belirgin diyor. Makroskopik olarak baktığımız zaman HCM'de hipertrofi daha belirgin. Bakın hipertiroidide daha az belirgin ve hipertiroidide kardiyak en artışı olurken HCM'de hem en hem boya doğru bir artış oluyor. Bunlar temel farklılıkları. O yüzden evet aynı durumlar, işte kardiyak dejenerasyon vesaire gözüküyor hipertiroidli ve hipertrofik kardiyomiyopati kedilerde ama daha az konsantrik hipertrofi neden oluyor hipertiroidide. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken olgulardan bir tanesi. Gördüğümüz zaman hipertrofi tiroid açısından da bir önem olduğunu, ayrıca bir kriter olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bir diğeri diabetes mellitus. Diyabetik kardiyomiyopati insanlarda yaygın olan bir şey. Bu kedilerde de mevcut olduğu biliniyor. Diyabetik kardiyomiyopatide şöyle oluyor. Hastalar diabetes mellitus'a bağlı olarak farklı fenotiplerle, kardiyak fenotiplerle karşı karşıya kalıyorlar. Bu dilate fenotip ya da restriktif fenotip, ejeksiyon fraksiyonunun korunmasına bağlı olarak ya da korunmamasına bağlı olarak değişen derecede farklı morfolojilerde görülüyor. Bakın bir vaka raporu nekropsi bulgularını, 7 yaşındaki bir kedi nekropsi bulgularını göz önüne sermiş. 25 aylık bir süreç geçiriyor hasta. Bu komorbitlerle dolu bir süreç. İşte diş apsesi vesaire de giriyor araya. Daha sonra taşipne ile vesaire kliniğe geliyor. Hasta ötenize edilmek durumunda kalıyor ve edildiği zaman postmortem muayenede bakın sol ventrikül, sol atrium ne kadar geniş, büyük. Bir DCM paterni var orada adeta.
Hipertrofi de elbette oluşuyor. Bu dediğim gibi morfolojisi farklılaşıyor ama dikkat edilmesi gereken şey kardiyak fonksiyonunun sorgulanması gerektiği ve kardiyak hipertrofinin oluşabileceği dikkat edilmesi gereken olgulardan, durumlardan. Diyabetli kedilerde yine 6 aylık bir süreçte diyabet yönetilirken glikoz stabilitesi sağlanan hastalarda reverse remodeling'in, yani kardiyak fonksiyonların eski haline dönmesi durumunun daha yaygın olduğu bildiriliyor. Yani diyabetesi iyi anlamda yönetebiliyorsak kardiyak anlamda da fonksiyon kazandırmış oluyoruz. Kardiyak fonksiyonu artırmış oluyoruz daha doğrusu. Dolayısıyla yani bu bir tepki, yani yönetilir veya yönetilemeyebilir. Hastanın tepkisi burada tabii ki değerli. Ama bildirilen şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla diabetes mellitus kardiyak hipertrofiye problemlere yol açabilir. Felin akromegalik kardiyomiyopati, özellikle hipersomatotropizm nedir? Anterior hipofiz bezinin pars distalisinde var olan bir hiperplazi ya da fonksiyonel hipofiz adenomundan kaynaklanır. Dolayısıyla bu yaygın görülen bir şey kedilerde ve özellikle şu bildiriliyor. Diabetes mellituslu kedilerde %25-30 komorbidite var ve insanlardan daha fazla bir oran bu. Çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Akromegalide eller ayaklar büyüyor, organomegali oluyor. Bakın dev kedimizi görüyorsunuz. Ve burada özellikle BT görüntülerinde, makaleden aldığım bu görüntülerde adenomun görüntülenmesi postmortem yapılmış, BT'de transversal ve sagittal olarak gösterilmiş, hipersomatotropizme neden olabiliyor. Şimdi yapılan çalışmada, sol alttaki çalışmada, çok değerli bir çalışmadır bu da. Hipersomatotropizmli kedileri, diyabetik kedileri ve sağlıklı kedileri gruplandırmışlar. Diyor ki hipersomatotropizmde diyabetli kedilere göre, diyabetik kedilerde de sağlıklı kedilere göre daha yüksek bir sol ventrikül hipertrofisi görülür. Aynı zamanda sol atrial çap da daha yüksektir, daha büyüktür. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken yine TCM tanısı koymadan hastanın tabii ki diğer klinik bulgularıyla birlikte akromegali, hipersomatotropizm olup olmayacağı, IGF-1 seviyelerinin, insülin-like growth factor seviyelerinin ölçümü gerekirse dikkat edilmesi gerektiği. Bir diğer şey de medikal tedavi, cerrahi tedaviyle gitmişler makalede. Cerrahi tedavi yapılan hastalarda yine iyileşen, IGF-1 seviyesi düşen hastalarda kardiyak fonksiyonların iyileştiği görülmüş. Dolayısıyla akromegali kardiyomiyopatide evet bir kardiyak disfonksiyona yol açan nedenlerden bir tanesi, hipertrofiye yol açan nedenlerden bir tanesi dikkat edilmesi gerekiyor. Bir diğer TMT. TMT'de şöyle bir şey var.
Hasta geliyor, hipertrofik kardiyomiyopati gibi özellikler sergiliyor ve konjestif kalp yetmezliği bulguları var. Daha sonra hasta bir şekilde yönetiliyor vesaire. Bir ay sonra, 2 ay sonra geliyor, hasta tertemiz. Hastada hiçbir bulgu yok. Ben de çok karşılaştım bununla. Dikkat edilmesi gereken durum şu. Bunun da altta yatan neden olabileceği. Neden oluyor bu? Miyokardiyal ödeme bağlı oluştuğu düşünülüyor. Ve işte anesteziden çıkan hastalarda, ilaç kullanan hastalarda yakın zamanda, alerji gelişen hastalarda ya da bazı enfeksiyöz etkenler, işte FIV gibi, toksoplazma gibi miyokardiyal ödem yaratabileceği ve kardiyak hipertrofi şeklinde bir durum ortaya çıkabileceği bildiriliyor. Dolayısıyla evet, biz hipertrofik kardiyomiyopatide ya 1-2 aylık süreçte mesela tedavi yaparken şunu diyemeyebiliriz. Ya bir ayda hasta her şey normale döndü. İşte ben hipertrofik kardiyomiyopatiyi yendim. Kesin hipertrofik kardiyomiyopati mi o? Yani ona dikkat etmek gerekiyor. Altını çiziyorum bunun da. Bir diğer şey miyokardit. FIP, toksoplazma, FIV. Özellikle FIP'te bunu çok fazla tecrübe ettim. Gerçekten hasta iyileştiği zaman kardiyak fonksiyonların nasıl eski haline döndüğünü görüyorsunuz. Efüzyon olsun veya olmasın fark etmiyor. Burada değerlendirme yapmak çok değerli. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Çok detay girmeyeceğim ama diüretik kullanımıyla alakalı olarak da kalp yetmezliği gelişen hastalarda kullanılması endike iken gelişmeyen hastalarda kontraendike bulunuyor. Yani çok tercih edilmiyor. Onun da altını çizmiş olayım. Miyokardiyal infiltrasyon, lenfoma gibi tümörlerde, primer veya sekonder olarak kalbi etkileyen tümörlerde göz önünde bulundurulması gereken bir şey. Kardiyak hipertrofi neden oluyor? Dolaşımı bozuyor, fonksiyonel yapıyı, morfolojiyi bozuyor. Dolayısıyla tümörlü hastalarda da kardiyak hipertrofi gelişimine dikkat etmemiz gerekiyor. Ve son olarak anemi. Anemide hasta kalp pompalıyor, pompalıyor ama yeterli oksijen satürasyonu yok. Daha hızlı pompalıyor, daha çabuk yorulmaya başlıyor, daha çok kasılmaya başlıyor. Dolayısıyla orada bir hipertrofi şekilleniyor. Ya dehidrasyon. Özellikle hastalarda ekokardiyografi yaparken hastalarda dikkat ettiğimiz durumlardan bir tanesi. Yani bu kriter kesinlikle aklımızın bir yerinde olacak. Rehidre olmayan hastalarda hipertrofi gözlemleniyor. Yani dehidre olan hastalarda hipertrofi gözlemleniyor. Özellikle hastaların kalp problemi, kardiyak problemi primer mi değil mi? Yani bunlara bakmak için rehidre hastalarda bunu yapmak daha doğru. Steroidler, kortikosteroid kaynaklı kardiyomiyopatiler hastalarımızda da kedilerde de yaygın görülüyor. Bu işte mineralokortikoid induced kaynaklı su sodyum tutulumuna bağlı olabilir, insülin insensitivitesine bağlı olabilir, buradan hiperglisemiye bağlı olabilir ya da hücre içinden hücre dışına sıvı geçişinde kaynaklı olabilir. Dolayısıyla yakın tarihte bir steroid kullanımı var mı hastanın? Yani buna bağlı bir hipertrofi mi bu acaba? Diye akılda tutmak gerekiyor. Çok çok değerli.
Evet, kedilerle harcanan zaman asla kayıp değildir. Ciddi bir kazanımdır. Bu kadar flexible, bu kadar estetik, bu kadar inatçı ve hırslı varlıklarla, güzel varlıklarla vakit geçirmek kesinlikle ciddi bir kazanım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.